Diri diri gömülecekti.
Çıldırdım orada, şey yaptım. İnanmadılar bana. Buraya geldim. Benim babam yaşıyor dedim. Ses geliyor dedim. Fahrettin abi dedim. Babam ölmedi. Hocaya gittim.
Herkes öldü sandı, morga kondu. Cenaze namazında tabuttan ses gelince herkes şoke oldu.
Tabutu açtılar, ambulans geldi. Kalp masajı yaptılar, ambulansın içine aldılar. Nabıza bakıyorlar, nabız var, kalp atışı var. Adam nefes alıyor, ses geliyor ve bu şekilde bu adam gömülecekti yani. Böyle bir şey hiç hayatınızda duydunuz mu?
Hırıl hırıl diye sesler çıkmaya başlıyor.
Tabutun içinde.
Tabutun içinde. Diyorlar ki ses geliyor. Nasıl ses geliyor? Bayağı bir ses var. Yeğenim tabutu açıyor ki adam yaşıyor.
Tabutun içinde yaşıyor.
Evet.
85 yaşındaki Halit Bayşu koahtı. Durumu ağırlaştı ve hayatını kaybetti. Bayşu eksi 40 derecede 3 saat morgda kaldı.
Bir acı olay, bir trajik olay. Omuzlardaki kişi Halit Bey önce öldü diye morga alınmıştı. Saatlerce morgda kaldı. Tam defnedileceği sırada tabuttan ses geldi ve tekrar hayata döndü. Ve tekrar hastaneye götürülürken hayatını kaybetti ve şu anda omuzlar eşliğinde son yolculuğuna uğurlanıyor.
Diri diri gömülecekti.
Morga atmak, diri diri fişinin çekilmesi hiçbir insanoğlunun, insanoğlu hepimiz insanız yani. Hiçbir şekilde hak etmiyor bunu.
İlk defa. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Yani benim amcamı canlı canlı o toprağa vereceklerdi.
Halit Bayşu yıkandı, kefenlendi ve cenaze namazına götürüldü. Namazdan sonra defnedilecekti ama tabuta sarılan kızı içeriden ses geldiğini fark etti.
Kızım gelin dinleyin, ben yalan mı söylüyorum dedim. Onlar da duyunca şok oldular.
Kulağımı koydum. Ulan belki yine yaşıyordur mu acaba dedim artık. Öyle artık şüpheliyim artık her şeyden yani.
Talihsiz adam hemen ambulansa geri alındı ve kalp masajı yapıldı. Hastaneye kaldırıldı ama yine de hayatını kaybetti. Aile yaşayan hastaya öldü raporu veren hastaneye ihmal davası açmaya hazırlanıyor.